Efendim ben sizinle bir vakıf konusu hakkında görüşmek istiyordum.
Vakıf mı? Ne vakfıymış o?
Eğitime katkıda bulunmak isteyen bir vakıfla temas halindeyiz.
Nasıl katkıda bulunuyormuş eğitime?
Para ya da özel ders vererekten. Ee, bunun için buraya gelecekler. Ben istedim ki daha önceden biz kararımızı verelim, bu tespitimizi söyleyelim.
E bizim tespitimiz belli. Tabii ki para.
Bence ders. Çünkü biliyorsunuz bu üniversite sınavlarında, son üniversite sınavlarında bizim okul çok fena çuvalladı. Ee, öğretmen yetersizliği var. Bu çocuklar özel ders alamıyor, kursa gidemiyor. Ben onun için derim ki ders.
O zaman bırakalım vakıf karar versin Afet Hanım. Gelsinler okulumuzun halini görsünler, vakıf karar versin.
Bakın bakın arkadaşlar. Bunlar yarın bir gün olimpiyatın doping testinden kaçıp sakatım da derler.
Rahat ol be Ortega. Delikanlı adam vurduğu topa, kırdığı cama, atına, avradına, silahına sahip çıkan adamdır. Uyandırayım.
Aynen.
Aynen.
Vay be! Siz çok delikanlısınız ya.
Şşş, birader, akıllı takıl. Biz öyle delikanlığımıza laf söyletmeyiz. Ne yani? Biz de söyletmeyiz. Öyle mi?
Bizim delikanlığımızın üstünden kamyon mu geçti?
Konuşursan bir şeyler geçecek üstünden, uyandırayım.
Günaydın. Günaydın. Oturun yerinize. Çocuklar, bugün derse başlamadan önce sizleri yakinen ilgilendirecek çok güzel müjdeli bir haberim var.
Nasıl yani? Sınıftan bazı öğrenciler başka sınıfa mı gidecek hocam?
Hoca camide. Herkes sene sonuna kadar bu sınıfta. Otur yerine. Dinle burayı. Çocuklar, bir vakıf bulduk. Bu vakıf ücretsiz, burs gibi üniversite hazırlık dersleri verecek. Fakat bunun olup olmaması sizin davranışlarınıza bağlı.
Nasıl bize bağlı öğretmenim?
Çünkü şimdi onlar gelecekler, burada sizi görecekler, ona göre karar verecekler. Yani bu vakıf sizin için ve sizden sonraki öğrenciler için çok önemli.
E, bizden sonrakileri nasıl olacak öğretmenim?
E çünkü bu vakfın ilk öğrencileri siz olacaksınız. Dolayısıyla eğer uygulamadan memnun kalırlarsa, sonuç iyi olursa bu uygulama devam edecek. Tabii bugüne kadarki davranışlarınızdan dolayı büyük bir risk aldığımın farkındayım ama sizler benim çocuklarımsınız. Ben size inanıyorum. Benim yüzümü kara çıkarmayacağınızı biliyorum. Bu kursa layık öğrenciler gibi davranacağınıza söz verir misiniz? İşte benim çocuklarım.
Öğretmenim.
Ha söyle Şenay, ne var?
Şey, ben demin herkesle beraber söz diye bağırdım ama...
E ne var bunda?
Şey, ben bu bursa layık olmayabilirim. Yani ya ben söz vermesem de siz gelişmelere göre benim adıma karar verseniz.
Ben sana güveniyorum Şenaycığım. Otur yerine. Şimdi derse başlıyoruz. Açın kitaplarınızın yirmi üçüncü sayfasını.
Bu ne Atılgan?
Görmüyor musun Rahmeli? Kolye. Sipariş üstüne getirdim. Bir arkadaş çok istemişti, kıramadım.
E, güzel kolyeymiş.
Bende bozuk mal olur mu Rahmeli? Ne diyorsun sen? Çok beğendiysen al bir dene.
Sen bunu başkasına satacaksın.
Senden kıymetli mi canım? Yani keşke sana satabilseydim ama başkasına söz verdim işte, hay Allah.
E, ben de onu derim işte. Keşke söz vermeseydin, ben alırdım.
Dur dur, söz verdim söz vermesine ama... Yani çok istiyorsan sen alabilirsin.
Çok mersi. E, kaç para vereceğim?
Helalinden beş milyonunu alırım.
Tamam, alıyorum. Al.
Dur bakayım. Rahmeli. Ya bu kolye yani senin için yaratılmış. Çok güzel olmuş.
Tamam, mersi çok.
İstersen kalemiydi, ucuydu, silgisiydi, kağıdıydı. Her şeyi verebilirim sana biliyorsun. Ayrıca zor olanı hemen yaparım ama imkansız birazcık zaman alabilir.
Tamam Atılgancık, bilirim. Hadi, mersi çok, teşekkür ederim.
Kız Törpü, o kolundaki bilekliği niye hala takıyorsun? Bunu sana o yalan çömez almadı mı?
Olsun be Barbie. O zaman başka, şimdi başka. Yani bu güzel zamana ait bir şey.
Aman, saçma yani.
Melek.
Rahmeli, Bir bakayım.
Bak.
Ay çok güzel.
Renkleri çok
Aa, ben de bakayım şuna. Bana baksana sen. Bu kolye benim.
Nereden senin oluyormuş bu kolye? Ben bunu parasıyla satın aldım.
Satın mı aldın? Çabuk söyle, nereden satın aldın bu kolyeyi?
Bu kolyeyi bana Atılgan sattı. Hem sana ne?
Ne? Atılgan mı sattı? Yani şimdi sana bu kolyeyi Atılgan mı sattı?
Evet törpücük. Hem de çok ucuza. Yani öyle çok kıymetli bir şey değil.
Alçak Atılgan.
O kolyeyi nasıl satarsın Allah'ın cezası?
Ne olmuş ki satmışsan?
Aa, bir de utanmadan soruyorsun. Elinin körü olmuş. O kolyeyi sana ben hediye etmiştim.
İşte kendin söyledin, hediye etmiştin. Yani o kolye benim oldu. O kolye benimse de istediğim her şeyi yaparım.
Keşke o kolyeyi sana vereceğim bir sokak köpeğine verseydim. Hiç olmazsa biraz değerini bilirdi.
Yeliz, sen benim değerimi çok mu bildin sanki?
Doğru. Senin gibi bir yalancıya gereğinden fazla değer vermiş.
Asıl yalancı sensin.
Hop hop hop! Sen ne biçim konuşuyorsun çömez? Ne demişler? Çayda dem, sınıfta kıdem. Öyle konuşmayacağız, haddimizi bileceğiz, şaşırmıyoruz, sabırları da taşırmıyoruz.
Bak Hobbit, sana şöyle anlatayım. Eskiyseniz ne olmuş? Yani size eskisiniz diye eski kaşar muamelesi mi yapacağız? Hasta etmeyin adamı.
Rahat ol güvercin suratlı. Bir sıkıntın olmasın. Zaten mikroplar hasta olmaz, uyandırayım.
Şşş! Biz mikrop falan değiliz, akıllı olun.
Yat lan sen de, yat.
Ne diyeceğiz peki size? Hani bilgisayar ortamında olsak virüs deriz.
Otur baba parası, otur canım, otur baba parası.
Hadi bakayım. Sen de hadi, hadi. Pazarlama.
Yavaş, yavaş.
İyi günler efendim.
İyi günler, buyurun, nasıl yardımcı olabiliriz?
İyi günler, biz Modern Eğitim ve Geleceğe Hazırlık Vakfı'ndan geliyoruz. Okul müdürüyle görüşmek istiyoruz.
Aa, tabii ben sizi götürebilirim. Bu arada ben Afet Güçverir.
Memnun oldum efendim.
Ben de.
Memnun oldum.
Memnun oldum efendim.
Ben de efendim. Biz Bahar Hanım'la beraber başvuruda bulunmuştuk.
Evet, Afet Hanım sizden bahsettiler. Müdür beyin odasına sizi de çağıracaktık. Ne güzel oldu böyle gelir gelmez sizinle karşılaşmamız. Hep beraber görüşebiliriz.
Tabii, bu, buyurun.
Eli kulağında neredeyse gelirler. Kaşlarımı da şöyle küçük Emrah gibi yapayım da iyice acısınlar bana. Gel.
Ah, size bahsettiğim vakıftan arkadaşlar geldi.
Aman efendim, hoş geldiniz, şeref verdiniz. Buyurun efendim, buyurun. Şöyle geçin. Buyurun hanımefendiciğim, beyefendiciğim, buyurun. Buyurun efendim. Ee, kusura bakmayın, koltuğumuz biraz rahatsız ama elimizdeki imkanlarla ancak bu kadar oluyor. Afet Hanımcığım buyurun, buyurun lütfen.
Sizin eşyalarınız ne oldu Amil Bey?
Ah, ah Afet Hanım, sormayın başımıza gelenleri. Su parasını ödeyemediğimiz için her şeyimizi gelip haczettiler. Okulun harcı borcuna yetmiyor. Yani benim ceketime kadar her şeyimizi aldılar şerefsizim.
Bir okul müdürü için pahalı ceket kullandığınızı anladılar demek ki.
Ee, e, bu genç ve güzel arkadaşları dinleyelim şimdi de. Afet Hanım sizin yaptıklarınızdan bahsedince gururdan gözlerim doldu şerefsizim. Memleketimizde sizin gibi insanlar oldukça sırtımız asla yere gelmez.
Bütün sömürenlere rağmen.
<clears throat>
Paçozsunuz oğlum siz. Sizin alayınız paçoz. Sizi hiçbir caddede kulübün kapısından içeri almazlar. Bir arkadaşa bakıp çıkamazsınız bile.
Ne diyorsun lan sen tıbbi atık? Senin o kafanı kapılara sıkıştırırım ben.
Şşş, hop dedik. Ne diyorsun sen hacı?
Akıllı ol.
Ya bırakın şu conconları ya. Bunlarla kavga etmeye değmez be. Bu, bu taş kafalara uymayalım arkadaşlar.
Bak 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 bak. Yer elması konuştu. Bana bak Apache, senin dilin çok uzadı ha. Kopartırım o dilini.
Ya Ortega biraz yavaş abi, abartma ya. En azından meleği ayıralım.
Niye abi ayırıyoruz? O bizimkilerden birine ayrıcalık yapıyor mu?
Tamam abi ya, devam be.
Siz kendinizi ne zannedersiniz be? Sizin gibi eşyaların hiçbirini potin bırakmayız biz.
Bana bak Kıbrıslı sırık, sen git önce doğru düz Türkçe konuşmayı öğren.
Bir saniye, bir saniye arkadaşlar. Betoncuğum, ya diyorum ki en azından Rahmeli'yi bu olaydan muaf tutsak ya. Ne de olsa yavru vatan değil mi? Kıyma ona lütfen.
Sen karışma, cücük kapıyı. Çekil. Duydun değil mi eleman? Hala koruyor musun şu Akdeniz bokunu ha?
Yok. Gerekirse bağrıma taş basarım. Benim için zaten en iyi çömez sopayı yemiş çömezdir bizden.
Siz kime sopa atıyorsunuz be?
Size atıyoruz, var mı size? Arkadaşlar hücum! Hadi.
Efendim biz vakıf olarak seçtiğimiz okullara iki alternatif sunuyoruz. Ya seçilen öğrenciler hafta sonları tanınmış profesörlerden ders alacaklar ya da okula maddi yardım yapacağız.
Okulları seçim konusunda serbest bırakıyoruz.
Ee, tabii ki okulumuz için.
Biz hafta sonu derslerini tercih ederiz efendim.
Hayır efendim, olur böyle şey, ne münasebet. Okul dökülüyor. Dam bütçe gibi açık. Nasıl örteceğiz damı?
O sizin pek kaliteli su geçirmez pardüsleriniz var ya, onlardan örteriz üstüne. <laughs>
E, şaka bir yana sizin de alenen gördüğünüz gibi okulumuzun maddi yardıma ihtiyacı var.
Ek derse ihtiyacı var.
E, maddi yardıma.
Ek derse ihtiyacı var.
Maddi yardıma.
Efendim o zaman şöyle bir şey yapalım. Ben arkadaşları öğrencilerimizle tanıştırayım. O zaman kendileri karar versinler. Nasıl, uygun mudur?
Hay hay.
Peki. Ben de amir sağlamsam o sizin yaramaz, haylaz, işe yaramaz öğrencilerinizin okula nasıl zarar verdiklerini gördükleri zaman maddi yardımı da nasıl yapacaklarını göreceksiniz.
O sizin öğrencileriniz dedikleriniz aynı zamanda sizin de öğrencileriniz, bu bir. Bu pırıl pırıl gençler her türlü yardımı hak ediyorlar. Bu iki. Eğer ben de afet güç verirsem bu çocuklar bu yardımı temin edeceklerdir. Bu da üç. Görüşürüz. Buyurun. Efendim çok özür dilerim bu içerideki konuşmalar için ama benim çocuklarımın derse ihtiyacı var. Şimdi siz de göreceksiniz bu çocuklar pırıl pırıl, disiplinli, eğitime aç çocuklardır. Buyurun, buyurun. İşte gurur duyduğum çocuklarımın sınıfı.
Yapma Sedat kardeşim.
Bu mu öve öve bitiremediğiniz sınıf Afet Hanım?
Evet, bunların gerçekten de iyi bir derse ihtiyacı var.
Yazıklar olsun, hepinize yazıklar olsun.
Afet Hoca! Abla! Hoca değil oğlum, öğretmen!
Bu sınıfa ders verme seçeneği diye bir seçenek artık yok.
Evet, can güvenliğimiz için buradan bir an önce çıkmamız lazım. Bence de.
Evet.
Buyurun.
Verdiğiniz sözü tuttuğunuz için hepinize teşekkür ederim. Sizleri ücretsiz derse layık gördüğüm için aslında benim bir derse ihtiyacım varmış. Verdiğiniz bu ders için hepinize tek tek teşekkür ediyorum on bir B. Ama bunu unutmayacağımı çok iyi bilin. Ve yeri geldiğinde bunu sizlere hatırlatacağım. Hiç unutturmayacağım.